Evet, Doruk ne yapıyor? Aa, oradan bize bakıyor. Merhaba Doruk. Merhaba. Ben Doruk'un anneannesi. Acaba Doruk neden sesini çıkarmıyor? Evine girmiş, zile basalım mı? Acaba bizi görmüyor mu? Zile basalım. Doruk bugün bisküvi yiyor evinde. Yeni evini çok sevmiş Doruk. Dorukçum, oyuncak dünyasına çevirmişsin burayı. Neler var? Çok oyuncak var. Neler var bir tane?
İtfaiye toplarına.
Hı hı, başka?
Burada boya kalemlerine.
Evet, orada başka şeyler de var.
Thomas'ın
Thomas'ı göremedik.
kalemlerinin yanında.
Kalemlerinin yanında. İşte burada Thomas. Ve bisküvi mi yiyorsun sen? Bisküvin çok güzele benziyor. Anneanneciğim, bu evi sana kim aldı? Çok güzel. Bu yeni yeni hediyen mi? Mutlu musun peki bu evin içinde? Çok güzelmiş evin bu arada.
Thomas da annemin hediyesi.
Thomas da annenin hediyesi. Anneannem, burada posta kutun var. Posta kutusuna ne koydun?
Araba.
Neden araba koydun?
Yeni araba.
Oraya postacı mektup getirmeyecek mi sana? Neden? Oraya belki mektup atar sana.
Hayır.
Bunlar da lambaların galiba, değil mi? Evet. Ama çok güzel olmuş bence evin. Babanın...
Lambalara bardak koydum.
Evet, lambaların içine küçük bardaklar koymuşsun. Aslında güzel olmuş ama sonra oralara lamba mı alacaksın?
Lamba aldım zaman burada koydum.
Ama çok güzel ışık alıyor evin. Ayrıca kapısı da çok güzelmiş.
Burası köpek kapısı.
Aa evet, orada küçük bir kapı gördüm. Evet, oradan köpek ve kedilerin girip çıkabilir, değil mi?
Ha.
Evin güzel bir özelliğiymiş. Hayvan dostu Doruk. Hayvanları çok seviyor Doruk, biliyor musunuz? Bütün hayvanları, balığı var Doruk'un. Beta isimli mavi bir balığı var. Değil mi Doruk? Peki onu kim besliyor?
Annem ben.
Aa, yemini sen mi atıyorsun Doruk? Çok güzel.
Annem kapağı koyuyor.
Kapağı koyuyorsun ve onu atıyorsun içine. Burada aslan da bize bakıyor ayrıca. Burada aslan bize bakıyor ve Doruk burada bisküvisini yiyor yeni evinde. Yeni evi çok güzel ama bayıldım. Halısının güzelliği. Burada bir sürü oyuncaklarıyla maceralara atılacak Doruk. Camları da açılıyor kapanıyor galiba şuradan.
Evet. Evet.
Bir açar mısın camını? Bakın, camını açıp oradan bir çıkıp merhaba der misin bize dışarıya?
Evet.
Hadi. Hadi, hadi Doruk. Şuradan hemen gizliden bakalım.
Merhaba.
Merhaba.
Günaydın. <laughs> Merhaba. Doruk'un boyunda ve çok güzel. İçine sığabiliyor. Kocaman bir şey. İyi oturmalar.